2 Eylül 2025, Salı 22.02 güncelleme tarihi, 2 Eylül 2025 22.02, yaz transfer döneminin en önemli isimlerinden olan ve Fenerbahçe ile Galatasaray'ın da peşinde olduğu Ademola Lookman, Atalanta'nın Şampiyonlar Ligi listesinde yer aldı. Yeni sezonun transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray ve Fenerbahçe, Ademola Lookman transferi için karşı karşıya geldi. Haberin devamı, ATALANTA'DANLOKMAN kararı, Süper Lig'in iki devi, 27 yaşındaki Nijeryalı yıldız oyuncuyu kadrosuna katmaya uğraşırken Atalanta'dan sürpriz bir karar geldi. Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak İtalyan ekibi resmi sitesinden yaptığı açıklamada Ademola Lookman'ın, Devler Ligi kadrosunda yer aldığını duyurdu. Performansı, geçtiğimiz sezon Atalanta formasıyla 40 resmi maça çıkan Ademola Lookman bu karşılaşmalarda 20 gol ve 7 asistlik skor katkısı sağladı.